Deneme dördün birinci sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Ne diyor sorumuz? Bakın sorumuz ısının yayılması ile ilgili bir soru. Kamp ateşinin üzerine çaydanlığını şekildeki gibi sarkıtan Adnan, kızı Lavin ile doğada huzurla suyunu kaynatıp çayını demliyor. Buna göre Adnan suyunu kaynatana kadar ısının yayılma yollarından hangileri etkili olmuştur? bir. İletim yoluyla yayılması, iki. Konveksiyon yoluyla yayılması, üç. Işıma yoluyla yayılması. Arkadaşlar iletim yoluyla yayılması daha çok katılarda gözlenir. Burada katılar aldığı ısıyı yer değiştirme hareketi yapmadan sadece titreşim hareketiyle bir noktadan başka bir noktaya ne yaparlar? İletirler. Şimdi konveksiyon yoluyla e, yayılmasında bu sıvı ve gazlarda gözlenir. Burada arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela elimizde bir kap olsun. Bu kapta sıvımız olsun. Şimdi ben bu sıvıyı ısıttığım zaman en alttaki e, su molekülleri ısıyı aldı. Bakın ısıyı aldı. Sıcaklığı artınca genleşti. Genleşince öz kütlesi ne olur? Azalır. Öz kütlesi küçük olan sıvı da nereye doğru çıkar? Yukarı doğru çıkar. Dolayısıyla sıcak olan yükselir. Soğuk olan da ne yapar? Aşağı mı iner? Bu şekilde bakın soğuk olan e, su molekülleri de ne yapacak? Isınacak. Bu şekilde arkadaşlar sıvılar yer değiştirerek konveksiyon yoluyla ısıyı ne yapmış olacak? Yaymış olacak. Yani ısınan hava yükselir diyoruz ya arkadaşlar. Burada ısınan havanın yükselmesinin sebebi ne? Hava molekülleri ısındıkları zaman sıcaklıkları artar. Sıcaklıkları arttığı zaman genleşirler. Genleştiklerinde öz kütleleri azalır. Az öz kütlesi azalan sıvı da nereye doğru çıkar? Yani gaz da nereye doğru çıkar? Yukarı doğru çıkar. Şimdi burada üçüncü de ışıma arkadaşlar. Işıma e, elektromanyetik de ısının e, elektromanyetik dalgalarla yayılmasıdır. Isı bu şekilde boşlukta da ne yapar? Yayılır. Mesela iletim ve konveksiyon yoluyla boşlukta ısı yayılmaz. Ama ışıma yoluyla e, boşlukta ısı ne yapar? Yayılır. Şimdi buna göre e, ısının yayılma yollarından hangileri etkili olmuş? İletim yoluyla bakın burada e, ateş e, çaydanlığı ısıttı. Çaydanlık da arkadaşlar iletim yoluyla içerideki suya ne aktardı? Isı mı aktardı? Buradaki içerideki suyun ısınması konveksiyon yani taşıma yoluyla gerçekleşti. Ateşin e, çaydanlığı ısıtması ise arkadaşlar ışıma yoluyla oldu. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar fizik bilimine giriş, yani temel türetilmiş büyüklüklerle ilgili bir soru. Bakın ne diyor soruda? Fiziksel büyüklükler temel ve türetilmiş büyüklük olarak ikiye ayrılır. Temel büyüklükler ile oluşturulan büyüklüklere biz türetilmiş büyüklük diyoruz. Buna göre hız, güç, kuvvet hangi türetilmiş büyüklük oluşturulurken temel büyüklük, temel bir büyüklük olan zaman kullanılmıştır?
Birincisi hız. Arkadaşlar biz hızı nasıl açarız? Bakın hız birim zamanda alınan yoldu. Hızın birimi metre bölü saniye miydi? Bakın burada saniye zamanın birimi. O zaman burada kullanılmış mı? Daha sonra güç. Güç tanım olarak ne arkadaşlar? Birim zamanda harcanan enerji, birim zamanda yapılan iş, birim zamanda açığa çıkan enerjidir. Yani arkadaşlar güç birim zamanda harcanan enerji dersek enerjinin birimi joule. Zamanı ne aldık? Saniye. Joule bölü saniye gücün birimini yani neyi verecektir? Watt'ı verecektir değil mi? Bakın burada saniye kullandık. Yine temel bir büyüklük olan e, zaman yani zamanı yani saniyeyi kullandık. Bu da mı oldu? Kuvvet. Arkadaşlar kuvvetin birimi nedir? Newton'dur. Bakın biz formüllerle birim üretelim. F eşittir M çarpı A. Yani kuvvetin birimi Newton. Kütle burada birimi kilogram. Peki ivme, ivme arkadaşlar bir saniyedeki yani birim zamandaki hız değişimi miydi? Yani burada ivmenin birimi metre bölü nedir? Saniye karedir. Zaten bir saniyedeki hız değişimi diyoruz. Dolayısıyla kuvvetin içinde de zaman kullanılmıştır. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? bir, iki ve üç olur. Evet, üçüncü sorumuz optik merceklerle ilgili bir soru arkadaşlar. Şimdi noktalar arası uzaklıkların eşit olduğu ortamda asal eksene paralel gönderilen I ışını şekilde verilen yolu izliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar merceklerin, bakın merceklerin aynalardan bir farkı merceklerin iki odağı ve iki merkezi bulunur. Şimdi bir merceğin mesela aynanın odak uzaklığı sadece eğrilik yarıçapına bağlıydı ama merceğin odak uzaklığı ışığın renginden tutun merceğin kırılma indisine, ortamın, ortamın kırılma indisine, bunların hepsinden ne yapar? Etkilenir. Yani ortamdan da etkilenir. Peki biz bir merceğin odağını nasıl buluruz? Arkadaşlar bir merceğin odağını bulurken asal eksene paralel bir şekilde verildiği gibi asal eksene paralel bir ışın göndeririz. Asal eksene paralel gönderilen bu ışın kırıldıktan sonra nereden geçer? Odaktan geçer. Bakın bu asal eksene paralel gönderilen ışın kırıldıktan sonra T'den mi geçmiş? Demek ki bu ince kenarlı merceğin odaklarından biri T noktası. Arkadaşlar odak kaç birim burada? iki birim mi? Merkez odağın kaç katıydı? iki katıydı. Dolayısıyla merkezlerinden biri V kadar. Şimdi bir merceğin her iki tarafında ayna gibi değil bakın. Aynalarda bir odak ve bir merkez vardır. Merceğin her iki tarafında odak ve ne bulunur? Merkez bulunur. Dolayısıyla merceğin diğer odağı P noktası, diğer merkezi ise M noktasıdır. Buna göre hangileri doğrudur diyor. bir. V noktası merceğin merkezlerinden biridir. Evet, bulduk.
M noktasından gelen ışın kırıldıktan sonra V'den geçer. Arkadaşlar M diğer merkezlerden bir tanesi değil mi? Şimdi ince kenarlı mercekte ışınları şöyle bir hatırlayalım. Bakın asal eksene paralel gelen ışınlar kırıldıktan sonra odaktan geçer. Tersi de doğru arkadaşlar. Odaktan gelen ışınlar kırıldıktan sonra asal eksene nasıl devam ederler? Ee, paralel devam ederler. Mesela diyelim ki P noktası odaklardan biri. P noktasından gelen ışın kırıldıktan sonra asal eksene nasıl gider? Paralel gider. Eğer merkezden geliyorsa arkadaşlar bakın burada ne diyor? M noktasından gelen ışın kırıldıktan sonra V'den geçer. M noktası aynanın merkezlerinden bir tanesi mi? Merkezden gelen ışın arkadaşlar kırıldıktan sonra diğer merkezden geçer. Dolayısıyla diğer merkez V mi oluyor? Yani nereden geçer? V'den geçer. Dolayısıyla bu ifadede ne olmuş oluyor? Doğru mu olmuş oluyor? üç. P noktası merceğin odaklarından bir tanesidir. Evet, iki odağı var. Bunlardan biri T, diğeri de ne dedik? P dedik. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru olur arkadaşlar. Yani cevabımız bir, iki ve üç olmuş olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz bir sıvı basıncı sorusu. Bakın soruyu bir okuyalım. Ne diyor soru? Ee, kütle hacim grafikleri verilen K L sıvıları taban alanları iki A A olan kaplara iki H üç H yüksekliğine kadar dolduruluyor. Kap tabanlarındaki sıvı basınçları P K P L oluyormuş. P K bölü P L oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar sıvı basıncının formülünü biz nasıl yazıyorduk? P eşittir H çarpı D çarpı G'den mi yazıyorduk? Bu H dediğimiz derinlik, sıvı derinliği. D dediğimiz sıvının öz kütlesi, G de yer çekimi ivmesi. Burada bakın K L sıvıları önce bir öz kütlelerini bulalım. Öz kütlelerini bulmak için bize kütle hacim grafiğini mi vermiş? Bakın kütle hacim grafiğinden öz kütleyi nasıl buluyorduk? Öz kütlenin formülü neydi arkadaşlar? D eşittir M bölü V miydi? Yani bakın burada K'nin kütlesi iki M iken hacmi neye karşılık geliyor? V'ye mi karşılık geliyor? Dolayısıyla K'nin öz kütlesi ne olur arkadaşlar burada? iki M bölü V mi olur? Peki L'ye gelelim. Bakın L'nin hacmi V iken kütlesi M'e mi karşılık geliyor? Dolayısıyla L'nin öz kütlesi bölü D, M bölü V olur. Yani ben L'nin öz kütlesine D dersem K'nin öz kütlesi ne olur? iki D olur. Yani arkadaşlar burada öz kütleler iki D'ye D mi olacak? Artık basınçları yazabiliriz. Bakın K'nin tabanındaki sıvı basıncı, sıvı yüksekliği neyi burada? iki H. Sıvının öz kütlesi ne? iki D. iki H çarpı iki D G mi olur? Yani buradan dört H D G olur. Peki L'ye gelelim. L'nin sıvı yüksekliği üç H, öz kütlesi D. Bu da üç H çarpı D çarpı G. Yani üç H D G olmuş olur. Oranladığımızda P K bölü P L oranı ne çıkar? dört bölü üç çıkar.
Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar yay dalgası. Şimdi şekilde verilen yaya ağırlığı G olan cisim asıldıktan sonra yaya hafif bir şekilde dokunularak yay üzerinde bir atma oluşturuluyor. Buna göre atmanın hızı, bakın atmayı oluşturduk, atma V hızıyla ilerliyor. Arkadaşlar yay dalgalarında hızın şöyle bir formülü vardı. Bakın karekök içerisinde F bölü nü. Nü dediğimiz arkadaşlar burada yayın birim uzunluğunun kütlesidir. Yani yayın kütlesi bölü boyu. Yani yayın kütlesini ben uzunluğuna böldüğümde birim uzunluğunun kütlesini bulmuş oldum. Şimdi buna göre atmanın hızı hangileri doğrudur diyor. Bir, G ağırlığı arttıkça, bakın buradan yola çıkarak arkadaşlar bir atmanın hızı, yani yay dalgalarında hız iki şeye bağlı. Bir, gerilmeye bağlı. Gerilme ne kadar fazlaysa hız o kadar fazla olur. İki, yayın birim uzunluğunun kütlesiyle ters orantılı. Yani yay ne kadar ince ise hız o kadar fazla olur. Buna göre bakın bir, G ağırlığı arttıkça diyor. Arkadaşlar ben burada G ağırlığını arttırırsam, burada G dediğimiz yayda bir gerilme oluşmasını sağlıyor. Ben bunun ağırlığını arttırırsam bu yaydaki gerilme artar. Yani F artar. Yaydaki gerilme artarsa arkadaşlar burada hız da ne olur? Artar. Dolayısıyla e, G arttıkça, yani atmanın hızı G ağırlığı arttıkça artar diyor. Bu ifade doğru mu olmuş olur? Ki yayın boyu kısaldıkça artar diyor. Arkadaşlar bir atmanın hızı yayın boyuna bağlı değil. Çünkü biz yayın boyunu kısalttığımızda yayın inceliğini, kalınlığını değiştirmiş olmuyoruz. Yani şöyle düşünün bakın. Diyelim ki bu yayın kütlesi M, boyu L. Birim uzunluğunun kütlesi M bölü L mi? Ben bu yayın boyunu iki katına çıkardım. Siz boyunu iki katına çıkardığınızda kütle de iki katına çıkar. E, birim uzunluğunun kütlesi iki M bölü iki L mi olur? Yani birim uzunluğunun kütlesi değişmez. Yani arkadaşlar yayın inceliği, kalınlığı değişmez. Yayın inceliği değişmiyorsa hız değişmez. Yani e, bu ifade yanlış mı olur? üç. Yaya daha şiddetli dokunulursa. Arkadaşlar şimdi burada bu şuna benzer. Mesela diyelim ki ben kısık sesle konuşuyorum. Birden bağırdığımda sesimin şiddeti ne olur? Artar. Yani genliği artar. Ama sesimin havadaki yayılma hızı ne yapmaz? Değişmez. Çünkü burada sesin havada yayılma hızı sadece e, havaya bağlı. Yani ortama bağlı. Şimdi ortam değişmediği için sesin havada yayılma hızı değişmez. Burada da bu yay dalgasında, yani bu atmanın hızı yay dalgasında oluşan hız arkadaşlar genliğe, e, bu atmanın frekansına bağlı değildir. Ben yaya daha şiddetli vurduğumda burada atmanın genliği daha büyük olur. Aynı yay üzerinde, aynı gerilme, aynı yay, yayın inceliği kalınlığı aynı, gerilme aynı. Dolayısıyla bu atmanın hızı ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. dört. Yay inceltilirse arkadaşlar ne dedik? Yay ne kadar inceyse hız o kadar fazladır. Dolayısıyla yay inceltilirse hız ne olur? Artar. Tabi bunu söylerken bakın gerilme aynı.
Biz aynı gerilmede yayı incelttiğimizde e, hız ne olur? Artar. Yani her zaman ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan büyüktür demiyoruz. Aynı gerilmede, tabii ki aynı gerilmede gerilme aynıysa ince yaydaki hız kalın yaydaki hızdan ne olur? Büyük olur. Yani yaylar e, diyelim kalın yayın gerilmesi daha fazla olur. Gerilme daha fazla olup hızı daha fazla olabilir. Dolayısıyla burada arkadaşlar cevabımız ne olur? bir ve dört olur. Evet, yine şöyle bir elektrik akımı sorusu var arkadaşlar. İç direnci önemsiz üreteç ile kurulan devreye iletken bir telin A ucu şekilde verildiği gibi bağlanıyor. Bakın boş bir telin biz A ucunu buraya bağladık. B ucu da boşta. Boşta kalan B ucu K noktasına bağlandığında ampermetreden geçen akım I K, L noktasından bağlandığında I L oluyormuş. Buna göre I K bölü I L oranı kaçtır? Arkadaşlar şimdi kısa devre diye bir şeyimiz var değil mi? Kısa devre olayında akım her zaman ne oluyordu? Boş kolu tercih ediyor. Yani dirençsiz bir yol varsa akım her zaman bu dirençsiz yolu tercih ediyor. Şimdi ben bu telin B ucunu şuraya bağladığım zaman, bakın buraya bağladığım zaman akım buradan geldi bakın. Akım geldi. Şimdi buradan A noktasına gidecek. İki tane yolu var. Bir bu yol boş tel üzerinden gideceği yol. Bir de bu direnç üzerinden gideceği yol. Arkadaşlar boş yol varsa, dirençsiz bir yol varsa dirençli yolu tercih etmez. Dolayısıyla burada dört ohmluk direnç kısa devre olmuş olur. Burada sadece altı ile üç ohmluk dirençler mi kalmış? Kalmış olur. Bu altı ile üçün de eşdeğer direnci ne olur? Eşdeğer direnci bulurken ne yapıyorduk? Çarpımları bölü toplamları mı diyorduk? Yani altı çarpı üç bölü altı artı üç. altı kere üç on sekiz, on sekiz bölü dokuzdan ne çıkar? iki çıkar. Yani burada arkadaşlar eşdeğer direnç iki çıktı. Yani bu devrem nasıl oldu? Şimdi bu dört ohmluk direnç kısa devre oldu. altı ile üçün eşdeğer direncini ne bulduk? iki bulduk. Burada pilimiz neydi? Gerilimi on iki volttu. Şimdi bu durumda buradan geçen akıma, ampermetreden geçen akıma ne demiş? I K demiş. Arkadaşlar Ohm, şey, Ohm yasası V eşittir I çarpı R mi diyoruz? Yani on iki eşittir I K çarpı direnç, yani iki. Burada I K akımı ne çıkar buradan? on iki bölü ikiden altı amper çıkar. Peki ben B ucunu e, L noktasına bağlarsam. Arkadaşlar bu defa bakın B ucunu aldım buradan L noktasına bağladım. Yine akım yolunu bir takip edelim. Bakın akım buradan geldi. Tamam, buradan geldi. dört ohmluk direnç üzerinden geçtikten sonra bakın buradan nereye gidecek? Buraya gidecek. Arkadaşlar buradan buraya giderken bakın dirençsiz bir yolumuz var. Bu dirençsiz yol varsa bu altı ohmluk ya da üç ohmluk dirençler üzerinden ne yapmaz? Geçmez. Direnç direkt bu dirençsiz yoldan devam eder. Dolayısıyla Bu altı ve üç ohmluk dirençlerimiz ne olmuş olur? Kısa devre olmuş olur. O zaman burada bu devrenin eşdeğer direnci dört mü olur? Yani devre şu olmuş olur arkadaşlar. Burada dört ohmluk bir direncimiz var. Pilin gerilimi neydi? on iki volttu. Buradan geçen akıma bu defa ne dedik? I L dedik. Yine Ohm yasası on iki eşittir I L çarpı ne diyeceğim burada? dört mü? Burada arkadaşlar I L akımı ne olmuş olur? on iki bölü dörtten üç amper. K'den I K akımı neydi? altı idi. altı bölü üçten ne çıkar? iki çıkar. Dolayısıyla cevabımız C mi? Evet, bu denemede son sorumuz arkadaşlar bir hareket sorusu. Bakın doğrusal yolda hareket eden K L araçlarının konum zaman grafikleri şekilde verildiği gibidir. Buna göre sıfır T aralığında K ve L araçlarının hareketleriyle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın. Şimdi konum zaman diyelim ki bize şöyle bir konum zaman grafiği verdi. Konum zaman grafiğinde şunu çok karıştırıyoruz. Bakın konum zaman grafiğinde eğer grafiğimiz, bakın bir defa grafiğin eğimi, grafiğin eğimi bize neyi verir? Ee, hızı verir. Eğer bu şekilde eğim değişmiyorsa bu sabit hızlı hareketliğe ait demek. Yani burada hareketli nasıl bir hareket yapıyor? Sabit hız. Eğer grafik şöyle değişiyorsa, yani gittikçe düşeye paralelleşiyorsa bu eğim artıyor demek. Yani bu hızlanan hareketliğe ait demek. Eğer bu şekilde grafik zamanla yataya paralelleşiyorsa burada eğim azalıyor demek. Yani bu yavaşlayan bir hareketliğe aittir. Bakın burada konum zaman grafiği. Önce bu sorularda grafiğin ne grafiği olduğuna bakın. Bakın her zaman öğrencinin aklında hız zaman grafiği oluyor. Şimdi hız zaman grafiği olunca da aklında her zaman burada K'ye mesela soruda K düzgün hızlanan hareket yapar e, diyor değil mi? Oradan hemen buradan bu ifadeye doğru diyoruz. Şimdi burada konum zaman grafiği bu şekilde değişiyorsa eğim sabit demektir. Arkadaşlar eğim sabitse burada eğim sabitse eğim neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Dolayısıyla bu sabit hızda hareket yapıyordu. Yani K ve L araçlarının hız büyüklükleri değişmez. İkisi de sabit hızla hareket yapar. Burada e, yönlere gelecek olursak bakın konum zaman grafiğinde eğer grafiğin kolları yukarı doğru gidiyorsa artı yönde hareket ediyordur. Aşağı doğru gidiyorsa eksi yönde hareket ediyordur. Dolayısıyla bu ikisinin de kollar yukarı doğru mu? Dolayısıyla iki hareketli de artı yönde sabit hızda hareket ediyordur. Buna göre bir, Aralarındaki uzaklık artar. Arkadaşlar zaten konum bulunduğumuz yer mi? Mesela bakın t eşittir sıfır anında bunların arasındaki uzaklık ne kadar? X kadar. E gittikçe bu aralarındaki uzaklık ne oluyor? Artıyor. Bakın t anında aralarındaki uzaklık ne oldu? X oldu. Dolayısıyla bu ifademiz doğru olmuş olur. iki. K düzgün hızdan hareket yapar. Bakın neydik? Konum zaman grafiği bu şekilde değişiyorsa eğim sabittir. Eğim de hızı veriyor. Dolayısıyla sabit hızla hareket ediyordur. Bu ifade yanlış mı? üç L dengelenmiş kuvvetler etkisindedir diyor. Arkadaşlar dengelenmiş kuvvetler etkisinde olan bir cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla ivme sıfırdır. Dolayısıyla bir hızı varsa sabit hızla hareket ediyordur. L cismi de sabit hızla hareket ettiği için dengelenmiş kuvvetler etkisinde oluyor. Aynı yönde hareket ediyorlar. Evet. Kollar yukarı doğru olduğu için ikisi de artı yönde hareket ediyordur. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar?